O gün tam burada gözlerin içine bakarak sana söylediğim cümleleri hatırlıyor musun? Seni tanıdığım gün için her gün şükrediyorum. Gözlerin içine bakmak benim için bir lütuf. Aldığım her nefes hayatta sen olduğun için anlamlı.
Bu biraz abartılı oldu sanki. Gerçekçi görünmeyecek.
Bunlar benim değil. Kalbimin sözleri. Benimle evlenir misin?
Bu kaçıncı evlilik teklifi Sayın Atmaca?
Bu şekilde ilk defa. Daha önce hiç böyle sormamıştım. Hep etrafından dolandım. Cevap verecek misin yoksa böyle bekleyeyim mi?
Evet.